We eating good. I'm a fat man.
Şimdi ciddi konuşmanın zamanı geldi. Birincisi ben Müge ve Gülşen ablayı çok severim. Onlar da beni çok severler. Gerçek hayatta karşılaştığımızda sarılıp koklaşmışlığımız var. İşte çok tatlı olduğumu söylediler falan. Birinci problemimiz benim programlarına çıkmamam. İkinci problemimiz ise ve problem değil de birbirimizi bu kadar çok sevmemizin sebebi ise üçümüz de kamera görünce babamızı bile satarız. Böyle bir huyumuz var ve bu yüzden birbirimizi çok seviyoruz aslında. Böyle birbirimize sataştığımıza falan bakmayın yani. Benim için endişelenmişler. O yüzden böyle bir açıklama yapmak istedim. Ben alkolik değilim. YouTube videosunda böyle bir şey konuşuyorum. Çünkü benim YouTube videomu izleyen asıl kitlem çoluk çocuk olmadığı için ve bu tarz esprilerden anladığı için orada biraz mübalağa sanatı icra ediyorum. O yüzden lütfen kimse benim için endişelenmesin. Böyle bir problemim yok. İşimi gücümü... Geldim tekrar. İşimi gücümü bitirdiğim boş vakitlerimde etrafıma, kendi sağlığıma vesaire zarar vermeyeceğim derecede <laughs> bir alkol kullanımı söz konusu sadece. Yani bardak saklamak tarzım değil.
Stay right in this moment for life. Just can't stop dancing. Don't wanna chance it. So don't let go.